Merhaba arkadaşlar, A Y T Matematik Kampımızın yetmiş sekizinci dizilerin ise sekizinci dersiyle devam ediyoruz. Bir önceki dersimizde aritmetik dizilere giriş yapmıştık ve aritmetik dizileri tanımıştık. Şimdi ise bu dersimizde aritmetik dizilerin ilk n terim toplamının formülünü göreceğiz arkadaşlar ve bunun üzerine uygulamalar yapacağız. Öncelikle kısmi toplamlar diye bir başlığımız vardı arkadaşlar hatırlarsanız dizilerde ve orada S N sembolünü görmüştük ve demiştik ki bu S N sembolü aritmetik ve geometrik dizilerde de karşımıza çıkacak demiştik ve şimdi tam o noktadayız. S N dediğimiz ifadeyi biz daha önceden tanıyoruz. A birden başlıyoruz. A iki, A üç nokta nokta A N'e kadar olan terimlerin toplamı şeklindeydi arkadaşlar bu sembol. Ve kısmi toplamları işlerken düzensiz dizilerde çalıştığımız için, yani terimler arasındaki artış miktarı aynı olmayan dizilerde çalıştığımız için orada bir formül üretemiyorduk arkadaşlar. Fakat şimdi aritmetik dizilerde bir önceki dersimizden bildiğimiz üzere her terim arası ortak fark aynı olduğu için S N üzerine de bir formül kurabiliyoruz. Tıpkı genel terim oluşturabildiğimiz gibi aritmetik dizilerde. Şimdi burada yazan ifadeler sizin elinizin altında bulunsun diye buraya aldım ben. P D F'e de bu şekilde ekleyeceğim. Ancak burada okuyarak ilerlemeyeceğim arkadaşlar sizlere. Kendim S N formülünü oluşturarak ispatlı bir şekilde anlatacağım burada. Tekrar şu toplamı buraya yazıyorum. S N eşittir A bir artı A iki artı A üç artı nokta nokta A N'e kadar olan terimler toplamıydı. Şimdi biz bir önceki dersimizden biliyoruz ki her terimi istediğimiz bir terim cinsinden yazabiliyoruz. Çünkü ortak farkımız neydi? Hep D'ydi. Ardışık iki terim arası farklı. Burada bütün terimleri A bir cinsinden oluşturacağım arkadaşlar. Bu durumda S N eşittir A bir artı A iki dediğimiz A bir artı D'dir. Buraları hızlı geçeceğim çünkü bir önceki dersimizde bunları işledik. A üç dediğimiz A bir artı iki D'ydi ama yine de tekrar hatırlatayım. İndisler farkı kadar D vardır arada. üçten bir çıkarın iki D vardır A üç ile A bir arasında. Artı nokta nokta A N'i de nasıl yazıyorduk? A bir artı N eksi bir çarpı D şeklinde yazıyorduk. Bu da neydi arkadaşlar? Bir önceki dersimizde ilk sayfamızda A N'in aritmetik dizilerdeki genel terimin, yani A N'in A bire bağlı olarak yazılımıydı. Yani genel terimimizdi. Şimdi burada dikkat ederseniz hepsi A bir cinsine dönüştü ve kaç tane A bir var? birden N'e kadar olan terimlerin hepsini A bire dönüştürdüğümüz için N tane vardır değil mi? Dolayısıyla N tane A birin toplamı N çarpı A bir şeklinde yazılabilir. Şuraya S N'i de yazalım yine. Artı diyorum. Şimdi buraya dikkat edelim. Bakın bir D ile başlıyor. Sonra iki D, sonra üç D gelecek. Bu öngörülebiliyor. En sonunda da N eksi bir D var. Yani bu nedir arkadaşlar? D'lerin katsayıları ardışık sayıların toplamı şeklinde oluşuyor. Ben bunların hepsini D parantezine alırsam şöyle bir durumla karşılaşıyoruz. bir artı iki artı üç artı nokta nokta n eksi bire kadar olan toplamlar oluşuyor. E şimdi biz temel matematikten şunu biliyoruz değil mi? birden n'e kadar olan ardışık sayıların toplamı neydi? N çarpı n artı bir bölü iki idi. Bu kampımızda çok sık karşımıza çıkan bir toplamdı. Şimdi burada son terimim n değil de n eksi bir. Dolayısıyla formülü buna göre uyarlayacağım. Bu durumda n çarpı a biri aynen yazıyorum. D çarpı birden n eksi bire kadar olan terimler toplamı n eksi bir çarpı bir artı n bölü iki şeklinde olacaktır. Şimdi dikkat ederseniz arada artı var ve bu iki terimde ortak olan ne var? N var. N parantezini alıyorum. Bir de arkadaşlar burayı bölü iki yani bir bölü iki parantezine de alıyorum aynı zamanda. Şöyle eşitleri koyalım. S N diyelim ve şöyle bir parantez açıyorum. Şimdi burayı n bölü iki parantezine alınca buraya bir tane iki katsayısı gelecektir. Şimdi bakın n bölü ikiyi dağıtın içeri, n çarpı a bir yapıyor. Bunu veriyor bana. Artı diyorum arkadaşlar. Burayı da n bölü iki parantezine alınca bu gidecek. Ne kaldı? N eksi bir çarpı d kaldı. İşte arkadaşlar bakın şurada verilen formülü elde etmiş olduk burada. Bir aritmetik dizide ilk n terim toplamını bulurken kullanacağımız formül bu olacaktır. Fakat bir tane daha formül türetebiliyoruz buradan ve neden buradan bir formül daha çıkarma ihtiyacı hissediyoruz? Bunu da birazdan söyleyeceğim. Önce bir formülümüzü oluşturalım. Arkadaşlar burada bakın iki tane A bir var. Şimdi şuradan devam ediyorum. N bölü iki çarpı bu iki A biri A bir artı A bir şeklinde yazıyorum. Artı n eksi bir çarpı d şeklinde oluşturdum. Bakın şuraya dikkat ederseniz A bir artı n eksi bir çarpı d. Yani şurası mı oldu? E bu da nedir arkadaşlar? Yine bir önceki dersimizde de görmüştük. A n değil miydi? O zaman ben burada n bölü iki çarpı A bir artı şuranın tamamını A n olarak yazabilirim. İşte arkadaşlar bu da şurada bize verilen formülün kendisidir. Ama dikkat edin arkadaşlar, bu ikisi birbirinden alakasız şeyler değil. Biz bu formüle nereden geldik? Bunun sonucu olarak vardık değil mi? Dolayısıyla ikisi de bizi sonuca götürüyor. Ancak eğer soruda bana ortak farkı vermezse, işte A biri verirse ya da A biri bulmamı sağlayacak veriler verirse arkadaşlar bize, bu durumda şu formülü kullanabiliriz. Ya da ortak farkı verdi diyelim ki A biri de biliyorsun ya da A biri bulabiliyorsun. O zaman bu formülü kullanabilirsin. Ama şunu da bilelim ki her ikisi de her soruda bizi sonuca götürür arkadaşlar. Yani birini bilmezsen diğeri seni kurtarmaz gibi bir seçeneğimiz söz konusu değil. Muhakkak diğer formül de işine yarayacaktır. Aradaki farklılık sadece şu: bazen şu formül seni daha kısa sürede sonuca götürecek, bazen de şu formül seni daha kısa sürede sonuca götürecek. Hangisini nerede kullanman gerektiğini de bol bol soru çözdükten sonra, tecrübe sahibi olduktan sonra görmeye başlıyorsun zaten. Evet, şimdi bunlarla alakalı birkaç alıştırma sorumuz var. Önce onlara bakalım, daha sonrasında Ergi Yayınları'nın sorularına geçiş yapacağız. İlk sorumuzda bir aritmetik dizinin bize genel terimi verilmiş, ilk yirmi terim toplamını bulunuz diyor. Yani neyi soruyor arkadaşlar bize? S yirmiyi soruyor değil mi? Yani n yerine yirmi geldi burada. Şimdi ilk soru olduğu için bunu size iki formülle de çözeceğim arkadaşlar. İkisinin de bizi doğru sonuca ulaştırdığını görün diye. Öncelikle şunu kullanacağım. N bölü iki çarpı A bir artı A n formülünü kullanacağız. N yerine de yirmi yazarak oluşturuyorum. yirmi bölü iki çarpı A bir artı A yirmiyi kullanacağız. Şimdi bana ne lazım burada? A bir ve A yirmi lazım değil mi?
E, elimde de genel terim var zaten. O zaman A biri bulabilirim rahatlıkla. N yerine bir yazıyorum. iki eksi beşten eksi üç geldi. N yerine yirmi yazıyorum. kırk eksi beşten otuz beş geldi. Burada da bunları yerine yazarsam on çarpı parantez içerisinde A bir eksi üç artı A yirmi de otuz beş. İçerisi otuz iki yaptı. onla da çarpınca üç yüz yirmi olarak ilk yirmi terim toplamını bulmuş oluyoruz. İkinci formülümüz neydi? S yirmi eşittir yirmi bölü iki, yine n bölü iki var. Çarpı iki A bir artı n dediğimiz yirmi idi. yirmi eksi bir çarpı d şeklinde yazıyoruz. Şimdi benim burada neye ihtiyacım var? A bire ve D'ye ihtiyacım var değil mi? A biri zaten bulmuştuk arkadaşlar. Tekrar aynı şeyi yapmaya gerek yok. Şimdi D'yi bulacağım. D'yi bulmak için de iki tane terim bulup arasındaki farka bakmanız yeterli. Şimdi A biri sen eksi üç olarak biliyorsun. A iki de nedir? N yerine iki yaz. dört eksi beşten eksi bir. E o zaman D ne olacak arkadaşlar? A ikiden A biri çıkardığında çıkan sonuç olacaktır. Yani D eşittir eksi bir eksi eksi üçten iki olarak bulunacaktır. Bu durumda burada yerine yazıyorum. on çarpı iki A bir. A bir eksi üçtü. Burası eksi altı yaptı. Artı on dokuz çarpı D yerine de iki yazdık. Buradan on çarpı otuz sekiz eksi altı otuz iki yaptı ve bu çarpımda üç yüz yirmi olarak bulunacaktır. Gördüğünüz gibi arkadaşlar iki formülü de kullanabilirsiniz rahatlıkla. İlk aklınıza gelen hangisi direkt onunla başlayın. Evet, ikinci sorumuza bakalım. Yine genel terimi verilen bir aritmetik dizideyiz ve ilk n terim toplamını bul diyor. Yani direkt S n'i soruyor. Aslında ilk n terim toplamı formülünü bul diyor bu dizinin. Yine arkadaşlar şu formülü kullanalım. N bölü iki çarpı A bir artı A N şeklinde olacaktır değil mi? A bir nedir? N yerine bir yazıyorum. dört eksi birden üçtür. A N de zaten kendisidir. Onu yazacağız. Buradan n bölü iki çarpı A bir üç artı A N de dört n eksi bir şeklinde olacaktır. N bölü iki çarpı içeriği düzenlersek dört n artı iki oldu. Hepsi iki ile sadeleşiyor bakın katsayılarına dikkat ederseniz. N çarpı iki n artı bir şeklinde olacaktır. N'i de içeri dağıtırsak iki n kare artı n olarak S n'i yani ilk n terim toplamını bulmuş oluyoruz. Bir diğer sorumuzda A N aritmetik dizisinde A dördü ve A dokuzu vermiş, dizinin ilk yirmi terim toplamını bulunuz diyor. Yani neyi soruyor arkadaşlar? S yirmiyi soruyor bana. Yine bakın direkt şunu yazıyorum. yirmi bölü iki çarpı A bir artı A yirmi şeklinde oluşturuyorum. Bana ne lazım? A bir ve A yirmi lazım değil mi? Ama elimde A dört ve A dokuz var. Biz bir önceki dersimizde böyle iki farklı terim bilip başka üçüncü bir terim bulmayı yaptık aritmetik dizilerde değil mi? Önce neye ihtiyacım var? Ortak farka. A dokuzdan A dördü çıkarıyorum. Kaç D yapar? beş D yapar. İndis farkı kadar. yirmi dört eksi dokuz oldu eşittir beş D. on beş eşittir beş D'den D eşittir üç olarak bulunacaktır. Şimdi öncelikle A biri bulalım. A bir eşittir A dördü kullanacağım. İsterseniz A dokuzu da kullanabilirsiniz. Fark etmez. A dört İndisler farkı kaç? Soldan sağa bir eksi dört eksi üç. O zaman eksi üç D ekleyeceğiz buraya. Buradan A bir eşittir A dört yerine dokuz yazıyorum. Eksi üç çarpı üç ve A bir eşittir sıfır geldi. A biri bulduk. Son olarak A yirmiyi de bulalım. Eşittir. Bu sefer de arkadaşlar A dokuzu kullanacağım. A dokuz artı on bir D olacaktır değil mi? İndisler farkı kadar D ekliyoruz. A yirmi eşittir A dokuz yirmi dört de artı on bir çarpı üç oldu ve A yirmi eşittir otuz üç artı yirmi dörtten elli yedi olarak bulunacaktır. Bunları getirip burada yerine koyuyorum. on yaptı yirmi bölü iki on çarpı sıfır artı elli yedi. Yani elli yedi çarpı ondan beş yüz yetmiş olarak ilk yirmi terim toplamını bulmuş oluyoruz. Bakın arkadaşlar ilk yirmi terimin tamamını bulmuyoruz ama toplamlarını rahatlıkla bulabiliyoruz bu formüller sayesinde. Ve geldik Ergi Yayınları'nın bu konuyla alakalı kavrama düzeyi sekiz numaralı testinin sorularını çözmeye. Birinci sorumuzda bize üç tane ifade vermiş arkadaşlar. Bunlardan hangileri bir aritmetik dizinin ilk n terim toplamı olabilir diyor. Arkadaşlar bu işin kriteri nedir? Yani neye göre biz bunlar ilk n terim toplamı mı değil mi bunu tespit ediyoruz? Bunu formülü üzerinden çok güzel bir şekilde yorumlayalım bakın. Şimdi diyelim ki aklına S n eşittir n bölü iki çarpı A bir artı A n formülü geldi. Bunun üzerinden yorumlayacaksın ya da şurada A n yerine A bir artı n eksi bir çarpı d formülünü yazarsan S n eşittir n bölü iki çarpı A bir artı A bir iki tane A bir artı n eksi bir çarpı d. Bu formül aklına geldi. Bunun üzerinden yorumlayacaksın. Hangisi üzerinden yorum yaparsan yap, dikkat ederseniz arkadaşlar ikisinde de n çarpanı var değil mi? Yani şu parantezin içi ne olursa olsun ben bu ifadeyi neyle çarpıyorum? Hep n ile çarpıyorum S N ifadesini. Dolayısıyla arkadaşlar bize verilen cebirsel ifadeler eğer bir aritmetik dizinin ilk n terim toplamı ise kesinlikle n çarpanı olmalıdır. Ya da diğer bir deyişle daha basitleştirerek söyleyecek olursak n parantezine alınabiliyor olması lazım. Çünkü bakın formüller n parantezine alınmış bir şekilde oluşturuluyor. O halde arkadaşlar şuna dikkat edeceğim. Birinci öncülü n parantezine alabiliyor muyum? Evet. İki terimde de n var. Dolayısıyla bu bir aritmetik dizinin ilk n terim toplamı olabilir. Bunu n parantez şeklinde yazabiliyor muyum? Evet. N çarpı n, bakın n katı. Dolayısıyla bu da olabilir. Ama arkadaşlar dikkat edin, burada ikinci terimde n yok. Dolayısıyla ben bunu n parantezine alamıyorum bütün terimlerini. O yüzden bu olamaz. Yani cevabımız bir ve iki D şıkkı olacaktır. İkinci sorumuzda bir aritmetik dizinin ilk n terim toplamı şu şekilde tanımlanmış arkadaşlar. Bu dizinin genel terimi aşağıdakilerden hangisidir diyor. Yani bana A n'i soruyor değil mi? Şimdi bu soruyu size birkaç yöntemle çözeceğim arkadaşlar ve ilk yöntemimizde daha önceden öğrendiğimiz bir bilgiyi kullanacağız. O da neydi? Bir dizinin kısmi toplamları dersimizde S N ile A N arasında kurduğumuz ilişkiyi kullanacağız. Nasıldı arkadaşlar? Mesela S altı dediğimiz neydi? İlk altı terim toplamıydı değil mi? Ben bundan ilk beş terim toplamını çıkardığımda neyi buluyordum?
A altıyı buluyordum. Şimdi elimde S N var ve ben A N'e ulaşmak istiyorum. O zaman o derste de bu A N ile S N arasındaki ilişkiyi sayılar üzerinden değil de n'ler üzerinden de kurmuştuk ve şöyle demiştik. A N dediğimiz ifade S N eksi S N eksi bir değil midir? Aynı buradaki mantık gibi. Dolayısıyla arkadaşlar bunun üzerinden bulabilirim bakın. S N dediğim şunun kendisi zaten iki n kare artı dört n'dir. Eksi diyorum, S N eksi bir ne demek? N yerine n eksi bir yaz demek her yerde. Bu durumda iki çarpı n eksi birin karesi artı dört çarpı n eksi bir şeklinde olacaktır. Şimdi sol tarafı aynen yazıyorum. iki n kare artı dört n eksi, eksi en son dağıtacağım. Parantez içine bir düzenleyelim. Şurada tam kare aldığımızda n kare eksi iki n artı bir mi oldu? Şu ikiyi de bunun içine komple dağıtacağım arkadaşlar. Bu durumda iki n kare eksi dört n artı iki oldu. Şu dördü de bunun içine dağıtıyorum. Artı dört n eksi dört oldu. Eşittir diyorum. iki n kare artı dört n'i aynen yazdım. İçeride bakın eksi dört n artı dört n gitti. iki eksi dört eksi iki yaptı. Şu eksiyi de içeri dağıttığımda eksi iki n kare. Buradan da eksi iki gelmişti. Bir de eksiyle çarpılınca artı iki oldu. iki n kareler de gitti ve A N genel terimimizi dört n artı iki olarak bulmuş oluyoruz. Yani cevabımız E şıkkı. Peki bunu başka hangi yöntemle yapabiliriz? Şunu kullanabiliriz arkadaşlar. S N'in genel formülü üzerinden yapabiliriz bu soruyu. Neydi? S N eşittir n bölü iki çarpı A bir artı A N formülünü kullanabiliriz. E şimdi bu S N değil mi arkadaşlar? Bana da bunu böyle vermiş. O zaman eşittir diyorum. Bunu eşitleyeceğim. Fakat bunu da şöyle yazıyorum. Bakın n parantezini alıyorum. iki n artı dört şeklinde olacaktır değil mi? O zaman n çarpı iki n artı dört yapıyorum. Neden n parantezini aldım? Çünkü şu n'ler götürecek birbirini. Şu ikiyi de karşıya atıyorum, paydadaki ikiyi. Bu durumda A bir artı A N eşittir. iki buradaki bütün terimleri çarpacak ve dört n artı sekiz olacaktır. Şimdi ben A N'i arıyorum. Ne lazım? A bir lazım değil mi? Yine kısmi toplamlar dersimizden hatırlarsanız birinci terim ilk bir terim toplamı değil miydi? Yani A bir S bire eşitti. Dolayısıyla arkadaşlar şurada n yerine bir yazdığında hem S biri hem de aynı zamanda A biri bulmuş oluyorsun. O halde A bir dediğim ifade n yerine bir yazdığımda burada iki artı dörtten altı olarak bulunacaktır. Bu durumda şurada altı yazıyorum ve karşıya atıyorum. A N eşittir dört n artı iki olarak yine bulunmuş oluyor. Başka nasıl yapabiliriz? Bu sefer de arkadaşlar iki terim bulup iki terim üzerinden A N'e ulaşabiliriz. Yani şöyle. Önce A biri bulacağım ki A biri zaten bulduk burada altı olarak. Tekrar yapmamıza gerek yok. Bir de A ikiyi bulacağım arkadaşlar. A iki dediğim aynı şuradaki mantık üzerine bakın A N'i bilmediğim için zaten onu arıyorum. S N üzerinden bulacağım için şu yöntemi kullanmam lazım. Nedir A iki? S iki eksi S bir değil midir? E, S bir A bir'dir zaten, o da altı idi. Dolayısıyla burada bunun yerine altı yazacağız. Eksi S iki nedir? N yerine iki yazdığımızda şurada ve şurada dört çarpı iki sekiz, dört çarpı iki sekiz on altı mı yaptı? O zaman A iki ne geldi arkadaşlar? Buradan on olarak geldi. Dolayısıyla buraya on olarak yazalım. Şimdi ben A biri A ikiyi biliyorum. A N'i arıyorum. Değil mi? Bir önceki dersimizde yaptığımız sorulara benzer bir soruya dönüştü. Ne lazım bize arkadaşlar? A N'i de bulsan, başka bir terimi de bulsan her zaman ortak fark lazım. Aritmetik dizide çalışıyorsun. Dolayısıyla ortak farkı bulmak için de A ikiden A biri çıkarıyorum. bir D yapar. Bu da on eksi altıdan D oldu. Eşittir. Ne geldi arkadaşlar? D dört geldi. Şimdi A biri ya da A ikiyi kullan, fark etmez. Biz A biri kullanalım. A n eşittir A bir artı n eksi bir çarpı dört şeklinde olacaktır. A n eşittir. Şu dördü içeri dağıtıyorum arkadaşlar. A birde neydi? altı idi. Onu da yerine yazacağım. altı artı dört n eksi dört oldu. Buradan A n eşittir dört n artı iki olarak bulunacaktır. Evet, hangi yöntem ilk aklınıza gelirse tabii ki oradan başlayacaksınız arkadaşlar. Vakit kaybetmemek için. Üçüncü sorumuzda A N aritmetik dizi olmak üzere bize şöyle arkadaşlar iki tane birbirlerinden farklı terimlerin toplamları verilmiş ayrı ayrı eşitliklerde ve A N dizisinin ilk on üç terim toplamı kaçtır? Yani bana neyi soruyor arkadaşlar? S on üç soruyor değil mi? Önce bu formülü bir oluşturalım bakın. on üç bölü iki çarpı A bir artı A on üç şeklinde yazabiliriz değil mi? Şimdi bana ne lazım? A bir ve A on üç lazım. Fakat elimde çok farklı terimlerin toplamları mevcut. O zaman arkadaşlar madem A biri arıyorum, şu toplamların hepsini A bir cinsinden yazayım. Aritmetik dizilerde biliyorsunuz istediğimiz terimi istediğimiz türden yazabiliyoruz. Öncelikle şu toplamdan başlayalım. A dört yerine ne yazarım? A bir artı üç D yazarım değil mi? Terimler farkı kadar D ekliyoruz. Artı A altı yerine A bir artı beş D yazarım, eşittir sekiz. Buradan iki A bir artı sekiz D eşittir sekizden dikkat edin bütün katsayılar iki ile sadeleşebiliyor. iki ile sadeleştirdiğimizde A bir artı dört D eşittir dört eşitliğini elde etmiş oluyoruz. Şimdi ikinci eşitlikte de benzer şekilde hepsini A bire dönüştüreyim. A bir artı yedi D oldu A sekiz. A on da A bir artı dokuz D olacaktır. Şu şekilde eşittir on iki. Buradan da topladığımızda iki A bir artı on altı D eşittir on iki oldu. Yine iki ile sadeleşebiliyor. A bir artı sekiz D eşittir altı olarak A bir ve D'ye ait iki tane denklem elde etmiş oluyoruz. İki denklem iki bilinmeyen görünce aklına denklem sistemi gelecek ve bunları alt alta yazacaksın şöyle eşittir dört. Şimdi biz neyi arıyoruz arkadaşlar? A biri değil mi? O zaman ben burada D'yi yok edeyim. Şunu eksi iki ile genişletip taraf tarafa topluyorum. A bir eksi iki A bir eksi A bir yaptı. sekiz D eksi sekiz D gitti bunlar. Burası dört çarpı eksi giden eksi sekiz yaptı. altı da eklersek eksi iki yaptı ve buradan A biri iki olarak tespit etmiş olduk. Bir de bana ne lazımdı? A on üç değil mi? Şimdi her zaman söylüyorum bakın, bir terim bulmak için neye ihtiyacım var? Başka bir terime, bir de ortak farka. Şimdi biz başka bir terim bulduk zaten. Bir de neyi bulacağım? Ortak farkı. Elimizde A bir ve D'ye ait iki tane denklem mevcut. Birini kullan, A bir yerine değerini yaz, D'yi bul. Biz şu birinciyi kullanalım arkadaşlar. A bir yerine iki yazıyorum. Artı dört D eşittir dörtten. dört D eşittir iki oldu ve D eşittir bir bölü iki olarak bulunmuş oldu. Şimdi artık A on üç eşitliğini kurabiliriz. Bakın A biri ve D'yi kullanacağız. A bir artı indis farkı on iki olduğu için on iki D ekliyoruz. Buradan A bir yerine iki yazdım, artı on iki çarpı bir bölü iki. on iki ile iki sadeleşti, altı oldu ve iki artı altıdan A on üçü sekiz olarak bulmuş olduk. Şimdi bunları burada yerine koyalım. on üç bölü iki çarpı A bir iki idi. iki artı A on üç de sekizdi. sekiz oldu. on üç bölü iki çarpı on oldu. Şu eşittir çizginin hizasına koyalım. iki ile de on sadeleşti, beş oldu ve on üç çarpı beşten altmış beş olarak ilk on üç terim toplamını bulmuş oluyoruz. Yani cevabımız C şıkkı. Evet, problem tarzı bir soru. Boş bir kumbaraya ilk gün yirmi T L para atılıyor. Sonraki her gün bir önceki günden beş T L daha fazla para atılarak devam ediliyor diyor. Buna göre n'inci gün sonunda kumbarada biriken toplam para miktarı aşağıdakilerden hangisidir? Yani neyi soruyor arkadaşlar bize aslında? Bakın n'inci günde atılan parayı sormuyor bize. İlk n gün toplamını soruyor arkadaşlar. Yani S n'i soruyor bize. S n'de nasıl yazılıyordu? N bölü iki çarpı A bir artı A n şeklinde yazılıyordu değil mi? E, A n dediğimizde A bir artı n eksi bir çarpı d değil midir? Dolayısıyla buradan n bölü iki çarpı iki tane A bir geldi şu şekilde artı n eksi bir çarpı d şeklinde olacaktır. Bakın ezberden şu formülü özellikle vermeyip buradan bir sonuç olarak erişiyorum ki buraya arkadaşlar ezbere kaçmayın siz de diye. Yani kendiniz de iki formülü rahatlıkla oluşturabilirsiniz. Şimdi bize ne lazım? D lazım, yani ortak fark, bir de A bir, yani ilk gün atılan para lazım. E zaten arkadaşlar bakın ilk gün yirmi T L atıldığı söyleniliyor. Yani ben A biri biliyorum yirmi T L. Bir de D'yi de biliyorum bakın. Her gün bir önceki günden beş T L daha fazla para atılıyorsa o zaman her gün beş lira artıyor bu para. Düzenli olarak artıyor yani. Dolayısıyla burada D dediğimizde beş. O halde arkadaşlar şurada yerine yazıyorum. S N eşittir N bölü iki çarpı iki çarpı A bir yerine yirmi yazdım. Artı N eksi bir çarpı D yerine de beş yazdım. Şu yukarıdan devam edelim. S N eşittir N bölü iki çarpı iki çarpı yirmi kırk yaptı. beşi de içeri dağıtıyorum. kırk artı beş n eksi beş oldu. Biraz daha düzenleyelim. N bölü iki kırktan beş çıktı. otuz beş artı beş n olarak parantezin içi bulundu. Tabi şıklarda böyle bir şey yok arkadaşlar. Şu n'i içeri dağıtalım. beş n kare artı otuz beş n oldu ve aşağıda da payda da ikimiz mevcut. İşte S n'i en düzenli haliyle bu şekilde bulmuş oluyoruz. Yani cevabımız D şıkkı oluyor. Beşinci sorumuzda A N aritmetik dizi olmak üzere bize şu iki terim toplamı verilmiş ve A N dizisinin ilk yirmi terim toplamı kaçtır? Şimdi bu soruda birkaç yöntemle yapılabilir arkadaşlar. İlki, en temeli, ilk yirmi terim toplamı formülünü oluşturursunuz. Ama arkadaşlar bundan zaten sık sık yaptık. Ben burada farklı bir yöntem izleyeceğim. Bir önceki dersimizden bir bilgiyi kullanacağım. S yirmi dediğimiz A bir artı A iki artı nokta nokta A dokuz artı A on artı A on bir şeklinde bunları da yazacağım. Artı nokta nokta bir de son iki terim yazacağım. A on dokuz artı A yirmi şeklinde. Hatırlarsanız bir önceki dersimizde şundan bahsetmiştik. Aritmetik dizilerde eşit uzaklıktaki terimlerin toplamları birbirine eşitti ve biz bunu şöyle de yorumlamıştık. İndisler toplamı eşit olan terimlerin toplamları birbirine eşittir. Mesela A sekiz artı A dört İndisler toplamı nedir? on iki değil mi? A beş artı A yediye eşittir. Bakın bunların da indisleri toplamı on iki. İşte arkadaşlar burada dikkat ederseniz yedi ile on dördün indisleri toplamı yirmi bir mi? Bakın burada A bir ile A yirminin indisleri toplamı yirmi birdir. O zaman bunlar gidecek ve bir tane on sekiz mi gelecek? Çünkü buna eşitler. Yine bakın A iki ile A on dokuzun indisleri toplamı yirmi bir mi? O zaman onlar da on sekize eşit. Bunlar da gitti, bir tane on sekiz geldi. Nokta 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 en son arkadaşlar şurada A on ikiyi de ekleyin bakın. A dokuz A on iki de getirecek. Şöyle nokta noktamızı koyalım yine. Bir on sekiz de bunlardan gelecek ve son olarak A on ile A on birde bir tane on sekiz getirecek bize. Ama dikkat edin hep ikişer ikişer terimlerden bir tane on sekiz geldi. O zaman arkadaşlar burada kaç terim var? birden yirmiye kadar yirmi terim var. Ama ikişer ikişer bir tane on sekiz verdikleri için yirmi bölü iki tane burada ne olacak? on sekiz olacak değil mi? Yani burada on tane on sekiz var. O zaman ben burada bunu şöyle yazabilirim. on sekiz çarpı on yani yüz seksen olarak cevabımız bulunacaktır. Ha, indisler aklınıza gelmezse bu benim nasıl aklıma gelecek hocam diye düşünürseniz arkadaşlar burada korkuya gerek yok. S N'in ilk başta da söylediğim gibi formülünü kullanabilirsiniz. İki formül üzerinden de rahatlıkla hareket edebilirsiniz. Ve geldik bu dersimizin de son sorusuna. Bir aritmetik dizinin ilk on terim toplamı yirmi, ilk yirmi terim toplamı seksendir. Bu aritmetik dizinin ilk otuz terim toplamı kaçtır? Yani arkadaşlar bana S onu vermiş. Nedir? yirmi. S yirmiyi vermiş seksen olarak ve S otuzu soruyor bize arkadaşlar. Şimdi S otuz dediğimiz ifadeyi bir yazalım ve ihtiyacımız olanları görelim. otuz bölü iki çarpı A bir artı A otuzdur değil mi? Demek ki arkadaşlar bizim ihtiyacımız olan şeyler birinci terim ve otuzuncu terim. Ya da A otuzu bulmak yerine arkadaşlar şunu da yapabiliriz bakın. A otuz dediğimiz şey aslında A bir artı yirmi dokuz D demek değil midir? Bu durumda S otuzu şöyle yazabiliriz. otuz bölü iki on beş yaptı çarpı bir tane A bir burada, bir tane de burada var. Toplam iki tane A bir yaptı artı yirmi dokuz D olarak yazarız. Ve bu sefer ihtiyaçlarımız ne oldu? Yine A bir her zamanki gibi var ve ekstradan D'yi bulmamız gerek arkadaşlar burada. Şimdi biz şu ikinciden gidelim. Yani D'yi ve A bire ulaşalım. Neden bunu yaptım? Çünkü burada da arkadaşlar D ve A birleri rahatlıkla oluşturabiliyorum bakın. S on dediğimiz on bölü iki çarpı iki A bir artı on eksi bir dokuz D şeklinde yazılabilir. Ve eşittir bu ne? yirmi. on bölü iki beş yaptı. beş ile de yirmiyi sadeleştirirsem iki A bir artı dokuz D'yi biz dört olarak bulmuş oluyoruz. Şuradan devam edelim. S yirmi demek yirmi bölü iki çarpı iki A bir artı yirmi eksi bir on dokuz D olacaktır. Bunu bana seksen olarak vermiş. yirmi ile iki sadeleştir on yaptı. on ile de sekseni sadeleştir sekiz kaldı. Yani iki A bir artı on dokuz D eşittir sekiz olarak bulunacaktır. Bakın A bire ve D'ye ihtiyacım vardı. Elimde de A bir ve D'ye ait iki tane denklem var. Taraf tarafa yok etme yöntemleriyle ikisini de rahatlıkla bulabiliriz. A birleri yok etmek daha kolay. Şunu eksi bir ile genişletip taraf tarafa topluyorum. iki A bir eksi iki A bir gitti. on dokuz D'den dokuz D çıktı on D oldu. sekizden dört çıktı dört oldu. Buradan D eşittir iki bölü beş olarak bulunacaktır. Bunu şöyle bir işaretleyelim. Şimdi herhangi bir denklem seçiyorum. Şunu seçelim. Daha küçük sayılar var. D yerine iki bölü beş yazıp A biri bulacağım arkadaşlar. iki A bir artı dokuz çarpı iki bölü beş yazdım, eşittir dört. iki A bir artı burası on sekiz bölü beş yaptı, eşittir dört. iki A bir eşittir on sekiz bölü beşi karşıya atarsam eksi on sekiz bölü beş oldu. Çıkarma işleminde yaparsak iki bölü beş olarak çıktı ve ikileri de sadeleştirirsek A bir de bir bölü beş olarak bulunmuş oldu. Şimdi şuradan devam ediyorum arkadaşlar. S otuz eşittir on beş çarpı iki çarpı A bir yani iki bölü beş oldu. Artı yirmi dokuz çarpı D yani yirmi dokuz çarpı iki bölü beş şeklinde olacaktır. İçeriği düzenlersek on beşi dağıtmadan önce iki bölü beş artı şunu çarptığımız zaman ne yapacak arkadaşlar? elli sekiz bölü beş yapacaktır. elli sekiz bölü beş ile iki bölü beşi toplarsak on beş çarpı altmış bölü beş yaptı. Şöyle yazalım altmış bölü beş şeklinde. beş ile on beşi sadeleştirdim. üç kaldı. Buradan da arkadaşlar S otuzu üç çarpı altmıştan yüz seksen olarak bulmuş oluyoruz. Yani cevabımız D şıkkı. Ve böylelikle aritmetik dizileri temelli olarak noktalamış oluyoruz arkadaşlar. İki tane dediğimiz gibi formülümüz var. Bir genel terim, bir de ilk n terim toplamı. Bütün soruları bu formüllerle çözüyoruz. Temel mantık oturduktan sonra arkadaşlar çok zorlayacak bir şey yok diziler konusunda. Bundan sonraki dersimizde de geometrik dizilere geçeceğiz ve orada da aynı mantık üzerinden ilerleyeceğiz arkadaşlar. Bu dersle alakalı herhangi bir sorunuz varsa yorumlarda sorabilirsiniz ve derslerimizi beğenirseniz, abone olursanız kanalımıza çok mutlu edersiniz bizleri. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.